Bak gene geliyor peşimden, bak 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 hele bak geliyor geliyor. Şuraya gireyim. Dur kız, başım dönüyor kız, başımda fare döndürüyor Allah'ım ya Rabbim ya.
Kamerayı çektiğini biliyordu ondan.
Çek şunu kız. Çek üstümden. Fare ilgimi çekmiyor diyorum, anlamıyor musun sen? Ha, ipini ver bakayım. İpiyle biraz oynayabilirim. Kız düzgünce versene ağzıma.
Tamam. Ver bir yiyor. Bak ipini yiyor, gördün mü? Ay fareyle ikisinin fotoğrafını
Ne oldu şimdi, oynadım. Ne oldu? Bakıyorum, evet fare. Evet güzel, ipi de burada güzel. Ne oldu? Oynadık bitti. Evet çok güzel. Aa, götürdü. Götürdü vallahi götürdü. Baka kaldım arkasından, getir şunu. Heh, getirdi, ağzıma ver. Evet. Oynayayım biraz.
Yemeği bıraktın mı?
Bu ne ya? Küstüm ben, oynamıyorum. Gidiyorum işte. Gene geliyor peşimden. Yalnız hiçbir yere gidemiyorum. Bu hep benim peşimde, hep arkamda. Şu tarafa doğru gideyim yavaşça. Nereye gittiğimi görmesin, gene geliyor. Bir rahat yok arkadaş ya. Şu masanın altına gireyim de bir saklanayım.
Gel aşkım.
Zeynep Ada gene geldi başıma.
Bak.
Öylesi.
Aşkım hiç ilgisini çekmiyor.
Şu ipi düzgünce tutar mısın? Bak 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 bak. Bir tutar mısın şu ipi düzgünce ağzıma ya?
Evet, uyumak. Aa bak.
Getirsene kız.
Önüne koy, tam önüne koy. Fareyi.
İpiyle oynarım ben de.
<laughs> Ay iple oynuyor. İpi alıyor.
<laughs> Oyunluk değil demek ki. Oyuntak diyorum. Oyuntak. Oyuntak diyorum ya. Oyuntak tamam, oyuntak.
O oyuncak değil, duman de.
Tamam o oyuntak. Oyuntak diyorum. Yiyecek değil. Ya yedi ya.
Fareyi koy önüne, patileriyle oynar belki. Fareyi önüne koy, tam önüne.
Gene yayıyor. Gene yayıyor anne. Epi yayıyor.
İpi alıyor.
Epi yayıyor.
İpi sever o. Şey iple oynar.
Kız fareyle oynamıyor da iple oynuyor, biliyor musun?
Korkmadı mı?
İpi ver, iple oynasın aşkım. Bak.
Hadi. Tuttu muyum? Tuttu anne. Baksana.
Tutuyor bak. Yaklaştır, oradan çıkmak istemiyor. <laughs> Yaklaştır.
Yaklaştırdım. Yürüyor. Tamam mı? Bak. Duman.
Bak Duman nasıl spor yapıyor Ada.
Bana ne, bakmıyorum, bakmayacağım. Evet bu tarafa bakıyorum, bakmıyorum. Bir de bu tarafa bakayım, sana bakmıyorum.
Şöyle yapacaksın.
Bu deli gene ne yapıyor? Ne yapıyor bu deli?
Duman bak.
Bana bak deyip duruyor.
Duman bak.
Ben yürümeye bile üşenirim. Bu ne diyor ya? Ne sporu ya?
Duman bakmıyorum ya. Ya duman ya.
Hamur gibi yere yatırdılar beni. Oramı seviyorlar, buramı seviyorlar. Oh, birazcık da bu tarafı sev, o tarafı sev.
Ne güzel seviyor ya.
Çok da hoşuma gidiyor.
Ben de böyle sevmek istiyorum.
Masaj gibi geldi vallahi, birazdan uyuyacağım. Ben gidiyorum galiba, gideceğim. Evet uyuyorum, uyumak üzereyim.
Duman papa sayacaksın sen, tamam mı? Duman papa sayasın ya.
Biliyor musun popo sallamayı Duman?
Bak öyle saydık. Öyle saydık. Öyle saydık papaya. Hadi öyle saydık. Bak.
Erkek adam popo sallamaz.
Bak papaya bak. Yedi gördün mü? Bir tane daha vereyim.
Bayıldım, bayılırım. En sevdiğim mama, ödül maması. At bir tane daha, at bir tane daha kızım.
Tamam, bir tane daha ver, başka verme anneciğim, tamam mı?
Bana bir tane.
Çıkaramıyor da sabırsızlanıyorum. Şuna bir yardım etsene ya, Allah Allah.
Ben de değil aşkım onda.
Bir tane daha çıkar, hadi kızım, hadi at bir tane daha.
Ha, bana da bakıyor bende mi diye. Bir tane ver.
Hı, düştü. Vallahi düştü.
Tamam, onu koy geri.
Ah.
Ya onu yedi ya.
Bu nasıl oyun ya?
Yakalamaya.
Küstüm. Küstüm, oynamıyorum, gidiyorum işte. Ah gittim.
Kaçıyor kaçıyor fare o fare.
Gelme peşimden, istemiyorum, gelme.
Fare.
Gelme, fare de istemiyorum, seni de istemiyorum. Gidiyorum.
Fare diyorum.
Yahu bir huzur ver ya, bir rahat ver ya.
Yattı.
Tuttu anne.
Fare falan istemiyorum, bir git başımdan, bir git.
Var ya tuttu.
Evet kızım, git başımdan.
Bırakma onu öyle, al fareyi.
Yatacağım ben, biraz kuyruk sallayacağım.
Altına mı kaldı fare?
Altında kaldı. Bak sıkıyor sıkıyor. Suyunu da sıkabilirim. Bir tane yemek de vereceğim.
Isırmaya mı çalışıyor?
Bir de yemek yiyecek.
Yemeyeceğim. Çok kilo aldım. Yemeyeceğim.
Hadi bir de yemek ye.
Yemem, yemem, yemem. Şiştim zaten.
Dökecek şimdi ama yemeğini.
Pondiye döndüm iyice.
Yemeğini verdim bak.
Ya bak yemedi ama.
Yemeyeceğim. Yemeyeceğim, bana ne, yemeyeceğim. Birazcık diyet uygulamam lazım kendime, zayıflamam lazım.
Orada
Şu halime bak, şu göbeğime bak.
halıya dökülmesin.
Çekin şu mamayı gözümün önünden lütfen, çekin şu mamayı.
Ama ne yapmış ya be?
Bez bağlamışlar altına.
Hayır dedim.
<laughs>
Duman esiyordu galiba. Ya, hayır iyi tutmuyordu. Onu çıkartayım da geriden nefes Değil mi?
Altını bağlamışlar. Geri tak bence.
Niye?
Aa, acaba işiyor mu bu ayıcık? O yüzden mi bağlamışlar acaba altını?
Hayır, duman istiyor diye kız diye. Sonra çıkartayım onu anne bantı. O da çisini yapıyor da duman o yüzden.
Ha, bunu dumana mı bağlıyorlarmış? Ha, ayıcıya bağlamışlar aşkım.
Ayıcıya bağlamıyorlar. Of.
Onunla mı oynayacaksın?
Evet.
Gel gel, tuvaletini yapacak gel.
Kız kapat, işiyorum işiyorum.
Sen de çıkabiliyormuş. Bekleyelim de çıksın.
Tuvalette de rahat yok Allah'ım ya Rabbim ya.
Bekleyelim aşkım. Bak temizleniyor şimdi, tuvaletini yapacak. Sonra da çıkacak.
Evet.
Biz de bekleyeceğiz burada.
Bakayım da duman kakasını yapıyor mu bu?
Bak gene açtı vallahi üstüne işerim kız.
Bitti herhalde ama çıkmıyor.
Anne, kakasını yapar diye bir sonra bakmayayım ne oluyor?
Tamam, ayıp olur, bakmayalım.
Çıkmaya çalışıyor.
<laughs> Yok yok, çıkarmış o kendi, gel.
Muhtarda şey varmış da.
Orada bir sesli bakayım.
Gel, ay duracağım. Hayır hayır, bakma. Çıkar o şimdi aşkım.
Niye? Niye? Vuruyor ya. Vuruyor ya.
<laughs>
Bak ne yazıyor bu?
Bak bak çıktı. Gidiyor.
Hadi oynayayım mı?
Ben bebek miyim kız, bak hele gidiyorum ben, ne oynaması?
Oynuyor mu Zehra bunlarla?
O zaman ben oynayayım. Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok, sen oyna. Duman oynamadı.
Ama
Ama oturacaksın, gel. Böyle korkutma, yavaş sev, tamam mı?
Ben bebek miyim ya? Kucağa oturur muyum ya?
Duracak mı bakalım?
Şuraya geçeceğim oturacağım, Allah Allah çattık.
Durmadı ki. <laughs> O da orada oturdu. Sen yaklaş onun yanına. Üzüldün mü? Bozuldun mu? Kucağına gelmedi diye. Sen yanına otur.
Duman mı? Dumana mı dedin?
Sana dedim. Yanına otur şuraya. Ay inecek mi?
Emindik, miydik?
Alıştı sanki sana. Bak nasıl mayışıyor orasını okşuyor.
Evet.
Öyle yapma, öyle yapma. Sev aşkım, sev sadece.
Uyusana mı seveceğim?
Ha, uyuyacak gibi gözlerini kapatıyor.
Hayır, ben sevin böyle kapatıyor.
Ha evet, hoşuna gidiyor yani sen sevince.
Evet. Bak Aslı da artık doymuyor, gördün mü?
Evet.
Aslı tenesi değil mi?
Hı hı.
Benim de Aslı'nın tenesi.
Ben hiç ağzını açıkken görmedim bile.
Benim oğlum alabilsem yapıştırıcı şapkasına da.
Hadi konuş. Konuş.
Zeynep Ada <laughs> gözü tamamen kapandı.
Seni yiyor.
Sinirli mi?
Öyle duyuyor.
Var.